Günaydın, herkese merhaba. Görüldüğü gibi çok heyecanlıyız ama çok da mutluyuz. Gerçekten İstanbul gibi bir şehirde sabahın bu saatinde böyle bir başlıkta Aslı'nın söylediği gibi bu kadar insan bir araya gelebilmiş olmak umut verici hakikaten. Öncelikle değerli konuşmacılara ama siz değerli izleyicilere teşekkür ederek başlamak istiyorum güne. Hoş geldiniz. Bugün çok yoğun bir program bizi bekliyor. Mümkün olduğu kadar dakik davranmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Türkler olarak çok büyük hasletlerimizden biri değil. O yüzden affınıza sığınarak böyle biraz sizi programa uygun davranmaya davet etmek istiyorum. Öğleden sonra daha da kalabalık olabileceğini tahmin ediyoruz buranın. Günün açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Serbest Mimarlar Derneği Başkanı Ali Hızıroğlu'nu öncelikle davet ediyorum.
Günaydın herkese öncelikle. Bu İstanbul'un güzel, aydınlık ama serin bir gününde buraya bu sabah saatinde geldiğiniz için hepinize derneğimiz adına da teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Günün en heyecanlı konuşmasını yapmak üzere <laughs> burada olmanın heyecanını ben de taşıyorum. Yaklaşık bir sene önce biz yeni yönetim olarak, 21. senesinin yönetimi olarak göreve geldik. Ve göreve geldiğimiz dönemde hemen öncesinde maalesef bu vehim deprem yaşandı. Ondan sonra tabii ki hepimiz çok sarsıldık ve bununla ilgili dernek olarak, İstanbul Serbest Mimarlar Derneği olarak ne yapabiliriz diye kendi aramızda çok tartıştık. Birçok proje fikri üzerinden konuşuldu, tartışıldı, geliştirildi. Öncelikli olarak tabii ki bir destek staj projesi ortaya koyduk ama bir yandan da o günlerde çok mimarların, mimarlığın pek de konuşulamadığını yeniden hissettik. Dolayısıyla dedik ki acaba bunun için, yani mimarlığı yeniden gündeme taşıyacak bir şey yapabilir miyiz biz dernek olarak? Bu anlamda bu konuyu bir platform gibi ele alıp tekil bir etkinlikten ziyade daha geniş bir şekilde tekrar edebilecek bir seriye dönüştürebilir miyiz diye çok düşündük. Bunun tabii çok bir ekip çalışması olduğu bir muhakkak. Ama öncelikle Bunu aktardığımız sponsorlarımız, destekçilerimiz ki öncelikli olarak Tuna Ofis'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Bize sağladıkları katkılar için ana sponsorumuz oldular kendileri. Yanı sıra Baumit, Nippon Paint, Stoneline ve diğer destekçilerimiz olan Geberit ve Kasso'ya da sizlerin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir şeye vesile oldukları için. Yanı sıra tabii ki bu etkinliği ve bu platformu duyurmak için bize destek olan medya partnerlerimize de teşekkür etmek istiyorum. Sırasıyla Arkitera, Binat İletişim, Flu TV, Mimarizm, Yapı.com.tr ve Yapı Kataloğu'na teşekkür ediyoruz. Böyle bir işin hakikaten hayata geçirilmesi için bir ekip çalışması gerekiyordu. Fikri ortaya koyan Banu Uçak'a, bu işin yürütümünde çok önemli rolü olan yönetim kurulu üyemiz Ertuğ Uçar'a ve iletişim danışmanımız Sibel Keyvan, Nurullah Kaya, İlayda Çok Saygın ve İstanbul Serbest Mimarlar Derneği Sekreteryası'ndan Feride Sürücü'ye de çok teşekkür ediyorum. İsmini sayamadığım, unuttuğum arkadaşlarımız varsa özür diliyorum şimdiden. Ümit ediyorum ki bugünün sonunda ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Heyecanımı maruz görün. Ama hepimiz bugünkü konuşmalardan cebimizde, aklımızda, gönlümüzde çok farklı hikayelerle, deneyimlerle buradan ayrılırız. Ve amaçladığımız temelde bir cevap vermek değil de daha ziyade soru sormayı ve bu sorularla buradan ayrılmayı sağlamak. Ümit ediyorum ki güzel ve ufuk açıcı bir gün olur hepimiz için. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Şimdi de gerçekten bu hayali kurmamıza vesile olan Tuna Grup adına Tuna Grup Başkan Vekili Nuri Tuna'yı sahneye davet etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle kıymetli misafirler hoş geldiniz. Ali Bey güzel konuşması, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Banu Hanım'a da emeği için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Meslekteki iddia gibi valla konferansın ismi de çok iddialı. Hani mimarlık ne işe yarar? Bugün takip edip öğreneceğiz inşallah. İşin tabii ki esprisi bu ama ben bu kadar dijital bir dönemde olduğumuz günümüzde işte yapay zeka her şey hayatımızda. Ama kaybolan bir şey var, yapılarda ruh. Aslında herhalde ben mimarlığın ne işe yaradığı konusunda en önemli kısmın bu Eğer kullanıcıysanız da, yapımcıysanız da, yatırımcıysanız da vereceğiniz ruhun önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu ruhu kattığınız için ben tüm meslek gruplarına, bu anlamda mimarlara teşekkür etmek isterim. Çok teşekkür ederiz. Bu vesileyle de bizi de tekrar Ali Bey'e teşekkür ediyorum ki sizlere ev sahipliği yapma fırsatı verdi. Tüm İstanbul Serbest Mimarlar Derneği Yönetim Kurulu'na ve Banu Hanım'a ayrıyeten teşekkür etmek isterim. Sağ olun. Ben müsaadenizle 2 dakika daha reklamlar kısmına geçeyim Banu Hanım.
Çok özür dilerim. Çok özür
Şimdi Tuna Grup olarak biz ne yapıyoruz? Birçok tabii dostumuzla paydaş işlerimiz var. Birlikte birçok paylaştığımız işlerimiz var ama ben kısaca da bahsetmek isterim. 1970 yılında temelleri atılmış bir aile şirketiyiz. Babamız başladı. Bizler de ben ve 3 tane kardeşimle birlikte süreci yürütüyoruz. Ne yapıyoruz? Ofis mobilyası yapıyoruz. Birinci iş kolumuz. İkinci iş kolumuz inşaat. Sizlerin tabii ki doğal işin içinde olduğunuz kolu. Üçüncü kolumuz da içinde bulunduğumuz turizm yatırımımız. Ben kısaca başlıklara bir ilave yapmak isterim. Süremi aşmayacağım. Mobilya kısmında Silivri'de yaklaşık 55 bin metrekare kapalı alanda ofis mobilyası üretimi yapıyoruz. Metal, ahşap ofis koltuğu. Ofis koltuğunda da sektörde bu konuda öncü firmalardan biri olduğumuzu düşünüyoruz. İlk Türkiye'deki yabancı sermaye ortaklığı Girsberger firmasıyla bir iş ortaklığımız var. Burada da doğru ürünleri tüketiciye ve sizlere biz bir şekilde sunmaya gayret ediyoruz. İnşaat işlerimizde de uzun yıllardır İstanbul ağırlıklı olarak yaptığımız işlerimiz var. Daha çok yapsat tarzında işlerimiz. Şu anda da halihazırda devam eden Ataşehir ve Büyükçekmece şantiyelerimiz, projelerimiz devam ediyor. Bunu da bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Diğer iş kolumuz turizm. Bugün içinde bulunduğumuz yapının biz yatırımcısı, işletmeci olarak da Akkor grubuyla birlikte çalışıyoruz. Burada da aslında mesleki olarak önemsediğimiz, sizler için kıymetli, bugün de alt başlıklardan biri olan tarihi yapıların korunması kısmında buna da bir şekilde dikkat etmeye gayret ettik. Bu konuda birlikte çalıştığımız, sağ olsun bugün de aramızda Sayın Mehmet Alper Bey'e de teşekkür etmek isterim. Burada belki birçoğunuzun bildiği ama yaş olarak da bazılarımızın hatırladığı, daha önce Maxim Gazinosu ve devlet tiyatrolarının bulunduğu bir yapıydı. Korunması gereken cepheyi koruyarak eski ve yeninin bir arada daha doğru, daha işlevsel şekilde yapılmasına vesile olduk. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim. Emeği geçenlere de bu vesileyle tekrar teşekkür etmek isterim.
Son olarak söylemek istediğim bu sizlere bugünkü ev sahipliğinin dışında da mimar dostlarımızla beraber 7-8 yılı aşkın bir süredir devam ettiğimiz Tuna Ofis sohbetleri kapsamında birçok dostumuzla beraber bu sohbetleri birlikte yapıyoruz. Buradaki amacımız aslında sizin meslek grubunuzda katkı vereceğimiz vesile olursa bunu bir şekilde elimizden geldiği kadar önemsiyoruz ve bu katkıyı esirgememeye çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir konferans olmasını diliyorum. Saygılar, iyi çalışmalar diliyorum.
Buyurun, çok teşekkürler. Elimde kaldı. <laughs> Şuraya koyayım şimdilik. Aslında biz gerçekten Ali'nin söylediği gibi herkes gibi depremden çok etkilendik. Ben aslında uzunca bir zamandır bu etkinliklerin çok içinde yer almıyorum. Aslında paydaşı olarak yer alıyorum diyeyim, organizasyonda yer almıyorum. Herkesi bir araya getirebilecek bir platform oluşturmanın en kolay yolu paydaş yaratmak. Bu paydaşları belirli bir başlık etrafında toplamak aslında çok kolay değil. Biliyorsunuz Türkiye'de 3 kişinin yan yana duramadığı bir ortamda yaşıyoruz. Aynı konu etrafında birbirine tahammül ederek iletişim kurmanın ne kadar güç olduğunu ve bunu yapamadığımız için başımıza gelenleri maalesef bu depremde hep birlikte gördük. Biz bugünü hayal ederken birbiriyle iletişim halinde genç ve farklı sesleri bir araya getirmek istedik. Aslında oldukça yoğun bir biçimde ağırlıklı Ertuğ'yla birlikte çalıştık. Günün açılış oturumunun sahibi de Ertuğ. Ertuğ Uçar'ı size tanıtmak aslında çok da anlamlı değil ama ben gene üzerime düşen sorumluluğu gerçekleştirmek istiyorum. Ertuğ bir mimar, bir yazar, bir çizer, Teğet mimarlığın ortağı. Benim birkaç gündür fark ettiğim üzere sıkı da bir hayvansever. Buradaki kedilere karşı çok ilgiliydi birkaç gündür hazırlıklar sırasında. Ertuğ Antalya'da doğdu, büyüdü ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun oldu. O günden bu yana yazıyor, çiziyor, hepimizin bildiği yapılara imzasını atıyor. Ve bugünün aslında başlangıç en temel sorusu gerçekten binalardan ne bekleriz başlıklı konuşmasını yapmak üzere Ertuğ'u buraya davet etmek istiyorum.
Abraham Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisini, hepimizin bildiği, kendi ismiyle bilinen ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisini ortaya attığında aslında böyle bir soru soruyordu. İnsan hayattan ne bekler? Ve bu soruyu da aslında üç kategoriye ayırmıştı hiyerarşik olarak. Bu piramit, Maslow piramidi deniyor aslında üçgen. Öldükten sonra ortaya atıldı. Herhalde onun fikirlerini, iletişimini daha kolay sağlayacağını düşünen insanlar böyle bir şematizasyon yaptılar. Kendisinin çok memnun olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu kategorileri çok keskin ayırıyor gibi. Halbuki bunlar iç içe geçmiş durumda. Üstten başlayacak olursam aşkın ihtiyaçlar, yani insanın kendini gerçekleştirme arzusu diyelim. Sosyal ihtiyaçlar bir işe yarama, sosyalleşme. Temel ihtiyaçlar da işte barınma, aç susuz kalmama, sağlığını koruma diyebiliriz. Ben bugün bu soruyu bizim konferansa tercüme ettim. Bir binadan ne bekleriz? Bir binadan ne bekleriz sorusu, hatta onu daha kolay iletişimini sağlamak için de bir evden ne beklerim? Yani cebimde para var, kiralayacağım ya da satın alacağım. Bir evden ne beklerim? Böyle basit bir soruya indirgemek istedim. Bu soru şöyle önemli. Bir evden ne beklerim sorusu aslında bir mimardan ne beklerim ve sonunda da günün büyük sorusu olan mimarlık ne işe yarar sorusuna evriliyor. Bu soru da önemli çünkü bugün dünyada yaşayan herkes aslında mimarlık hizmeti satın alıyor. Yani doğrudan almıyor ama siz bir evde oturduğunuzda o ev için alınan mimarlık hizmetinin bedelinin birazını ödemiş oluyorsunuz aslında. Farkına varmadan bu hizmeti almış oluyorsunuz. Ama ne aldığınızın da tam farkında değilsiniz. Sadece siz değil, bu hizmeti para vererek alan işverenler, bu hizmetin standartları için çalışan kamu kurumları, yöneticileri, tasarımcılar, mimarlar, müteahhitler, hiçbirimiz tam olarak mimarlık ne işe yarar, bir binadan neler beklenebilir sorusunun cevabını bilmiyoruz. Çünkü bu soruyu hiç sormadık kendimize. Ben bu sorunun cevabını şimdi müsaadenizle biraz üst perdeden başlayarak, Maslow'un üçgenini doldurarak yerleştireceğim. Üst perdeden diyorum çünkü hepimiz büyük ideallerle eğitildik. Sonra içine düştüğümüz hayatta da ne kadar engebeli olsa da hayat, o idealleri ufkumuzdan kaçırmamaya çalıştık. Dolayısıyla dediğim gibi cevaplar üst perdeden başlayacak. Ben bir ev almak istediğimde ya da bir barınmak için bir yer olsun istediğimde önce beni temsil etsin isterim. Yani ne bileyim, bana yakışsın, üstüme otursun.
Gurur versin isterim. Birisini oraya götürdüğümde yani iyi hissedeyim. Biraz düşündürsün, bir şeyler ima etsin. Tam anlatması zor ama yani konuşsun isterim. Arkasında bir takım küçük anlamlar barındırsın. Bu şöyle de olabilir. Ne kadar güneşli bir ev gibi basit şeyler de olabilir. Beni iyi hissettirsin, mutlu etsin isterim. Değer katsın isterim tabii. Yani bana önce, işte komşulara, mahalleye, sokağa, şehire, mimarlık tarihine, dünyaya da değer katabilir. Yani bugün tasarlanmamış her ev potansiyel olarak mimarlık tarihine geçmeye aday aslında. Öncü olsun isterim. Ölçekli olsun isterim. Yani ne çok büyük olsun, ne küçük olsun. Bana göre olsun, mahalleye göre olsun isterim. Uyum içerisinde olsun. Bir yandan da bir üst seviyelere gidersek uyum içerisinde olurken bir şeyleri de düşündürsün isterim tabii. İyi planlanmış olsun, eşyalar içine tam sığsın. Tabii ısıtsın, serinletsin, kötü kokmasın, çürümesin, ne bileyim güneş alsın ama çok da pişmeyeyim, su almasın, dışarı ses gitmesin, içeride ses gelmesin isterim. Bir evden bunların hepsini bekleyebiliriz. Bugün en azından Türkiye'deki evlerin %90'ı, belki daha fazlası bunları tam olarak karşılamasa da biz bir evden bunları bekleyebiliriz. Tabii iyi yıllansın, güzel, hoş olsun, havadar olsun da isteriz. Bir de öldürmesin isteriz. Biraz saçma duruyor ama yani bir evin bir insanı öldürmemesi lazım. Geçen sene bir rivayete göre 30, bir rivayete göre 130 bin kişi evlerinde öldüler. Salgından falan değil, yani evlerinde uyuyorlardı. Para verip aldıkları, kiraladıkları evlerde uyurken aniden uyanmaya fırsat bulamadan öldüler. Şimdi kala kaldık burada, yani temelde. Soru da şu, büyük soru aslında. Ya insanlar evlerinde uyanmaya fırsat bulamadan bir gece ölüyorlarsa, biz şimdi piramidin biraz önce bahsettiğim üst kademelerinden yani nasıl bir bağlamda konuşabiliriz? Yani insanların evlerinde öldüğü bir dünyada işte ya köpek havladığında uyanmayayım, ses izolasyonu iyi olsun, işte ev bana gurur versin, işte mimarlık tarihi falan filan, bunlardan nasıl bahsedebiliriz? Bunu düşünmek gerekiyor. Maslow'a döneceğim. Yani o üçgendeki gibi bu kategoriler birbirinden çok keskin ayrılmamış tabii. Yani üçgen öyle diyor. Bir sonraki aşamaya bir alttakini tamamlamadan geçemezsin. Yani o zaman öldürmeyen evler yapmayı başaramadan biz su almayan evler yapamayacağız mı? Yani aslında basamakların hepsini beraber çıkmak gerekiyor. Hepsini beraber düşünmek gerekiyor.
Ben bugünün büyük sorusuna başlangıç olarak daha küçük bir soru sordum. Bir binadan ne beklenir? Başka sorular da olacak. Ben ilk soruyla başladım. Mimarlık umut olabilir mi? Binalar neden yıkılır? Tasarım pahalı bir şey midir? Başka nasıl yapılır? Ve günün büyük sorusu mimarlık ne işe yarar? O çalışmadı. Geldiğiniz için teşekkürler, iyi dinlemeler, iyi seyirler.